Aa, kayıt ediyor mu? Aa, aa, tamam. Selam herkese. İşte ben Charlie, Sabah Yıldızı, Hazbin Otel'in kurucusu. <laughs> Harika gidiyor. Bu arada sorduğunuz için çok sağ olun. <laughs> Her neyse, eminim hepiniz harika haberleri duydunuz. Hazbin Otel'in üçüncü ve dördüncü sezonları onaylandı.
Bekle bir saniye. Ben Helluya boss. Aa, düşüyorum düşüyorum. Aa.
Aman tanrım. Aa, hey merhaba, iyi misiniz Bay?
Aa, bilits. O. Aa, bunca şey ne için bakalım?
Oh, herkesin Hazbin Otel'in daha fazla sezon olmasının ne kadar heyecanlı verici olduğundan bahsediyordum.
Hı hı hı. Evet, senin için güzel bir haber ama haber eskidi sürtük.
Ee, tamam.
Türk çavuşlarınızı sıkı tutunuz çünkü burada duyururum ki Helluya boss Prime videosu geliyor. Ama sürpriz, YouTube'da olmaya devam edecek. Yani bu Amazon Papuş'un tek cehennemsi dizisini Helluya boss Otel olacağını mı zannettiniz? Ama hayır, onlar tüm Zula'yı istiyor bebeğim.
Aman tanrım, bu harika, tebrik ederim. Ama bu nasıl olacak?
Pekala, şöyle iyi anlatayım. Deniz Sıfırlar Prime Video Spindle Horseless takım oluyor. Oo, güzel isimmiş ha. Bu destekli Helluya Boss'un kalan sezonları da bitecek. Evet, tüm sikik bölümlerden bahsediyorum. Full sezon ve tüm bu çatafatlı karmaşıklar. Ve en iyi kısmı dizinin başı hala tamamen bu göt verene ait. Sanırım beni veya buradaki her şeyi yapan o, bilmiyorum, ipler onda.
Aa, o göt veren değil, onu gerçekten seviyorum.
Ve bunun ardından bir ay kadar Prime videoda kaldıktan sonra dizi her zamanki gibi YouTube'da düşecek. Basitçe yaptığımız şeyi yapmaya devam ediyoruz ama bilirsin daha büyük.
Ne? Bu haberin en iyisi.
Ve en iyi kısmı ise arada sırada sizlere de uğrayacağız, anladın?
Aa, bekle, kimi vuracaksınız?
İşte bir bakayım, Angel Ducks'ı şeyi biliyor musun?
Hey, tamam, tamam, tamam. Her şeyi dökme. Anladık işte.
Sen tam bir oyun bozansın biliyorsun değil mi? Veren benim kaltak veriyorum.
Ve seninki buraya bayılıyorum. Bilits gerçekten, ama onlara şaşıracakları bir şey vermelisin. Bu şekilde beklemelerine değer. Çünkü hepimiz biliyoruz ki animasyon uzun zaman alır.
Animasyon uzun zaman alır.
Her neyse, sizinle daha fazla Helluya Boss içeriği paylaşmak için sabırsızlanıyoruz. Umarız ki Helluya Boss'un daha fazla sezonunda keyif alırsınız.
Veya Hazbin Otel'de. Prime Video.
Prime Video. Bizi buralara kadar getirdiğiniz için çok teşekkür ederiz. Gerçekten siz olmasaydınız bunu başaramazdık, ağlayacağım.
Bekle bir saniye, bu kadar mı? Hayır hayır hayır. Siktir et. Büyük bitiriş. Ta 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 ta.
Büyük mü her şeyi bitirdik zannetmiştim.
Beklemeyin salla. Moxie burada ve Millie burada ve Lunos Tolas ve bu kişi kimse her neyse. Oo evet, siktiğimi Vugu ve kedisi burada.
Aa, a, hayır.
Hepimiz aynı odadayız.
A, ama
Harika zaman geçireceğiz, artık ayrıyız. Bak herkesin ilgilendiği gibi garip kırmızı adam burada.
bekle, ama sorun Alistair, kameralarla iyi değil.
<laughs> Tamamdır, hoşça kalın.